Kardeşlerim, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ım iyilikler versin, sağlık, sıhhat, afiyetler versin inşallah. Kardeşler, öyle bir dua gördüm ki dedim ki ya bunu paylaşmalıyım. İkra Mecra'nın can takipçileri bu duadan mahrum kalmamalı diye düşündüm. Geçtiğimiz günlerde ben bu duayı Instagram'da bir Reels videosu olarak <laughs> paylaşmıştım. Reels videolarında, orada da çok izleniyordu gerçi. Sonra bu dua ile ilgili o kadar güzel geri dönüşler aldım ki biraz derinlemesine araştırayım bunu. Bir uzun sohbet halinde de kanalda paylaşayım istedim. Ve işte o gün bugün arkadaşlar. Şimdi bu dua arkadaşlar insanın ummadığı yerden rızka nail olması için. Bak, hiç ummadığın yerlerden diyor Allahu Teala Celle Celaluhu hayır kapıları açar. Babacığım böyle güzel bir dua. Allah Teala'nın bir ismi ne? Fettah Celle Celaluhu. Ne demek? Kapılar açan. Allah Teala'ya zor mu ya? Şu koca bir dağ düşün. Allah Teala ol dese o dağ mesela, çök dese çöker. Toz toprak olur. Allah Teala yok ol dese dünyayı, kainatı yok eder ya. Kurban olduğum Mevlam. Zorluk size bize acılar. Mevla'ya zorluk yok. Anladınız mı? Allah Celle Celaluhu'ya zorluk yok ya. Zorluk kula var, kula. Evet. Şimdi bugün öyle güzel bir dua öğreneceksiniz ki. Bak bu dua böyle geçiyor. Bu duayı diyor okuyan ummadığı yerden rızka nail olur. Hiç ummadığın bir yerlerden gelir. Bizim bir ablamız var. Umre'ye gelmişti 2019 yılında bizimle. Umre'ye geliş macerası çok enteresan. <laughs> Ya Umre'ye gidecek parası o zaman 5000 liraya denk geliyordu Umre yaklaşık olarak. 1100 euro falan, 1100 dolar falan herhalde o civarlarda. TL karşılığı 5000 liraya falan denk geliyor. Bu ablanın da 5000 lira parası yok. Silkelensem diyor hocam 1,5 milyar para çıkar diyor. 1500 lira. <laughs> O da zaten pasaport parası derken ihram alayım, işte terlik alayım, ne bileyim, bayanda ihram yok gerçi de terlik alayım, çanta alayım, kıyafet alışveriş yapayım dese çoğunu harcarım zaten. Ama gelmeyi de çok istiyorum dedi Umre'ye. Ama başlamış dua etmeye. Ya Rabbi bana hiç beklemediğim yerlerden bir kapı aç. Ya Rabbi kurban olayım sana. Güzel isimlerini hatırla falan, böyle öyle dualar etmiş ki abi.
Sonra bir işler geldi hocam. Yevmiyeci işe gidiyor bu tabii. Abi bir işler geldi, bir işler geldi bana Hüseyin hocam diyor. Böyle bir şey yok yani. Normalde hiç olmayacak işler ha. Yani hiç denk gelmesi mümkün değil. Ama Mevla nasıl yağdırıyor biliyor musun iş kapılarını? Allah Allah. Aradı. Televizyondayım o zaman ben. Hüseyin hocam ben dedi senle Umre'ye geliyorum. Param yoktu, böyle böyle oldu. Şimdi de ben çalışıyorum. Parayı dedi biriktiriyorum. Denkleştireceğim inşallah. Beni de yaz. Hemen pasaportu çıkarttı. Biz de vizelerini hallettik bu ablanın. Geldi biliyor musun? <laughs> Balıkesir'den bizim. Adını söylemeyeyim şimdi. Geldi geldi Umre'ye geldi. Ya Mevla öyle kapılar açtı, öyle kapılar açtı. Hocam ben şaş kaldım dedi ya. Ama ben inanıyordum. Bak bak, işin çözüm noktasını söylerim şimdi. Ne dedi biliyor musun? Ben dedi çok istedim oraya gitmeyi ve ben Rabbime çok güvenerek dua ettim. Ben inanıyordum Allah bana kapı açacak. Ben inanıyordum Allahu Teala benim duamı kabul edecek. Ben inanıyordum Allah'ta bir sebep yaratacak. Sebepler yaratıldı. Bu ablamız uçtu Mekke'ye, Medine'ye, bindi uçağa gitti. Gördü Resulullah'ın ravzasını, selam verdi. E sen şimdi diyorsun ki borcum çok. Ya bir inanarak bir oku bakalım şu duayı ya. Ne okuyacağız Hüseyin Hocam? Evet geldik buraya. Çok önemli. Videoyu beğenelim, kanala hemen abone olalım arkadaşlar. Bakın size muazzam bir dua terkibi ve çok kolay. Sabahleyin arkadaşlar sabah namazını kıldık. Güneş diyor ya takvimde güneş. Mesela bakın bugün için söyleyeyim size. Afaki olmasın. Bugün mesela güneş 7.45. Güneş 7.45'e doğuyor. 7.45 gibi oturun abi. Böyle pencerenin kıyısına oturun. Güneşe karşı dönün. Mevla-i Zülcelal'e kalbinizi açın. Tam bir konsantrasyon, tam bir teslimiyetle tesbihinizi elinize alın. Yüzlük tesbih daha kolay olur. Abi 600 tane besmele. 600 defa Bismillahirrahmanirrahim, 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 Bismillahirrahmanirrahim. 600 defa Besmele-i Şerife okuyoruz. 600 besmele bittikten sonra Peygamberimize 2 dakika kadar salavat-ı şerife okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, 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 Allahümme salli ala seyyidina Muhammed de. Buna biraz devam et bakalım. Belki bir gün, okuduğun gün, bilemem, kalbine göre senin, samimiyetine göre, hey, tabii. Belki 3 gün, belki 5 gün, belki 20 gün, belki 40 gün.
Ama kurban olduğum Allah açar kapıları, biliyor musun? Kapılar açılır demiş. Sen yeter ki beklemeyi bil. 600 besmele ve birazcık salavat-ı şerife. Bu kadar. Sonra bizim Balıkesirli Hacı abla gibi aç gönlünü Mevla'ya. De ki ya Rabbi bana hiç ummadığım yerlerden, hiç beklemediğim yerlerden hayır kapıları aç ne olursun. Rahmetini, bereketini üzerime saç ne olursun. Ya Rabbi darda zorda koyma beni. Ya Rabbi güç yetmez imtihanlarla sınama beni. Ya Rabbi hayır kapılarından ayırma beni. Ya Rabbi hayır yollarında yürüt beni. Ya Rabbi hayırdan kazanıp hayra harcamayı nasip et bana. Ya Rabbi bana, çoluğuma, çocuğuma, haneme, yuvama, ocağıma, cebime, kalbime huzur, bereket, sağlık, afiyet ihsan eyle ya Rabbi diye. Bunlar benim aklımdan geçen dualar. Sen daha güzellerini söylersin ya. Ben bu kadarcık aklımla bunu söylüyorsam sen neler neler söylersin. Allah'ın izniyle. İş nerede biliyor musun? 600 besmele. Rakam önemli, adet şaşmasın. Ha, besmelenin çok faydası var ya. Besmele var ya, böyle bir şey yok yani. Besmelenin faydaları saymakla bitmez. Mesela zalim birinin yüzüne karşı 50 besmele okusa Allah onu zelil eder. Allah onun kalbine korku salar. Mesela hasta birine 41 defa bir suyun içine 41 defa besmele okusan, hu şifa olsun ya Rabbi desen, abi Allahu Teala şifa verir. Anladın mı? Bir kağıda 35 tane besmele yazsan, evine as evine, iş yerine as iş yerine, arabaya koy arabaya, nereye koyarsan Allah kazadan beladan korur. Bir, Allah oraya bereket verir. İki. Sen ne diyorsun ya? Allah Teala'nın hem Rahman adı var hem Rahim adı var. Besmelenin içinde. Rahman ve Rahim esmalarıyla alakalı sadece size saatlerce konuşabilirim şimdi şurada. Evet. Sen ne diyorsun ya? Allahu Teala rızasından bizi ayırmasın hocam. İnşallah. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.